Herkese merhaba. Sahne tek bir nefeste, nefes nefese. Mahkeme salonunun soğuk taş duvarları arasında yankılanan adaletin sesiyle başlar. Polis memurunun sert adımları, izleyicilerin fısıltıları, Cihan'ın ailesinin titreyen elleri, hepsi aynı anda bir vızıltı oluşturur. Mahkeme zabıtları kaydı düşer. Cihan tutuklandı. Suçlamalar ağır, Sinem'a karşı yapılan tehditle başlayan, miras hakkını gasp etmeye yönelik sistematik zulüm iddiası ve nihayet gece yarısı yaşanan o korkunç olay, Sinem'in ansızın yere düşmesi, çıkan arbede ve herkesin konuştuğu tek korkunç soru, bu kaza mıydı yoksa kasten itildi mi? Miten salonun bir köşesinde oturuyor, yüzünde sessiz, soğuk bir tebessüm. Sanki her şey onun planladığı bir oyunun parçasıymış gibi. Etrafındaki fısıltılar onun umurunda değil. Hançer, adı insanları ürkütüyor, bıçak kadar keskin bir lakap. Çığlık çığlığa, benim Cihan böyle bir şey yapmaz, o kimseyle yanlış iş yapmaz diye haykırırken, kimse Hançer'in ağzını dinlemiyor. Çünkü şehirde herkes Miten'in etrafındaki pusunun farkında. Herkes bir şekilde onun oynadığı oyunun içinde bir parça olduğunu hissediyor. Polis memuru sert bir şekilde Cihan'a bakar. Tüm çabalarımıza rağmen seni kurtaramadık. Sinem kendine gelmeden, Miten hakkında ifadesi olmadan sana yardım edemeyiz. Bu sözler Cihan'ın ailesini parçalar. Annenin eli titrer, kız kardeşinin gözleri kararır ama o sessiz kalamaz. Mahkemede Hançer'in yüksek sesine rağmen ayağa fırlar ve bağırır. Bu tamamen bir iftira. Bu Miten'in planı, Cihan masum. Sözler bir an için duruşmayı dalgalandırır ama savcı soğukkanlıdır. Deliller güçlü, mektuplar, tanık ifadeleri, birkaç belgenin üzerinde Miten'in parmağı olduğu iddia edilir. Miten, sanki dinlemiş gibi biraz tebessüm eder ve kimse onun o soğukkanlı duruşunun altında ne fırtınalar yattığını bilmez. Duruşma ilerlerken Cihan kendi savunmasını yapacak mecali bulamaz. Zira polis gözüne giren her yeni ifadeyi, her yeni bulguyu beklemektedir. Mahkeme kapısından çıkar çıkmaz, Hançer bağırarak Cihan'ın etrafını sarar. Ben senin arka çıkan yanındayım ama bu dünya adil değil. Eğer Miten burada olduğu sürece bu saçmalık bitmez. Hançer'in sesi kestiği gibi bir kadının sesi çıkar. Karnında büyüyen çocuğunu düşün, Hançer. Bizi daha fazla riske atma.
Bu sözler, Hançer'in yüzüne düşen gölge gibi. Onun sertliği bir anda çatlar, gözlerindeki öfke yerini endişeye bırakır. Aynı zamanda Miten, olması gerektiği yerde oturup her şeyi izler. Sessiz ama planları çoktan işlemiş gibidir. Aile bir arada toplanır. Cihan'ın annesi fısıldar. Ben seni büyüttüm, seni korurum, seni yalnız bırakmam. Kız kardeşleri avukatla temasa geçer. Kameralar, eski C C T V kayıtları, mahalledeki bir dükkanın geceye dair bulanık görüntüsü ve bir komşunun çektiği gizli notlar hepsi bir ağ gibi örülür. Eğer mahkeme bunları kabul ederse Miten'in maskesi düşebilir. Miten'in etrafında olup bitenlere rağmen o görünürde hiçbir endişe taşımıyor. Dudaklarında hep aynı soğuk, çekici gülüş. Şehir merkezindeki karanlık bir köşede Miten'i gözetleyenler vardır. Birkaç kişi onun hareketlerini kayıt altına alır. Bir tanık, o gece Sinem'in evine yaklaşan Miten'i gördüğünü iddia eder. Ama zaman damgaları eksiktir, görgü tanığı korkaktır ve savcı bunun üzerine oynayarak durumu lehine çevirir. Aradan günler geçer. Her seans mahkemede yeni bir kırılma noktası getirir. Eski bir iş arkadaşı ortaya çıkar, Sinem'in tehdit aldığını doğrular. Bir komşu, olay gecesi iki kişinin yüksek sesle tartıştığını duymuştur. Ama kimse Cihan'ı o anken gördüğünü söyleyemez. Çünkü Cihan evden uzaktadır. Tanıkların çoğu Miten'in gölgesini görmüştür ama kimse doğrudan itme eylemini görmemiştir. Bu belirsizlik Cihan'ın kaderini karartır. Hançer gün geçtikçe daha yüksek sesle Miten'i suçlar, sokaklarda onun hakkında fısıldarlar. Ama Miten'in nüfuzunun, paranın ve etkisinin gölgesi herkesin ağzını kapatır. Cihan'ın avukatı umudunu yitirmez. Her delilin peşine düşeceğiz. Karanlık köşe kalmayacak. Sinem'in sesi geri gelecektir. Onun için her gece yeni bir plan, her sabah yeni bir umut demektir. Hançer'in çığlıkları geri plan olurken annenin duaları daha yüksek çıkar. Adalet yerini bulacak, eğer gerekirse ben tek başıma savaşırım. Aile kendi içinde tartışır. Bazıları kaçınılmaz sonuçlara boyun eğmek istese de en büyüğü, Cihan'ın ağabeyi sertçe karşı çıkar. Bu aile kirletilemez. Miten'in maskesini yırtacağız. Şehirde dedikodular hızla yayılır. Miten'in gizemli iş ortakları, evrak oyunları, miras davaları ve peş peşe gelen şantaj mektupları zamanla daha büyük bir ağın parçası olur. Miten'in soğukkanlılığı insanların kalbini dondurur. O bir satranç ustasıdır. Her hamlesi karşı tarafı köşeye sıkıştırmak için hesaplanmıştır. Cihan ise arada bir sarsılır, umutsuzluğun uçurumuna bakar. Ama annesinin gözlerine baktığında yeniden dirilir. Ben masumum der sessizce ve içinden bir ateş yükselir. O ateş, ailesinin onuru ve Sinem'in gerçek sesini geri getirme arzusu ile beslenir.
Bir gece, geç saatlerde, Cihan'ın kız kardeşi gizlice mahkemeye yeni bir kanıt getirir. Bir dükkandan alınan faturanın arkasına yazılmış, aceleyle yazılmış bir not. Notta Miten'in o gece orada olduğuna dair bir işaret vardır. Bu not, küçük ama hayati bir ipucu olabilir. Avukat hemen harekete geçer, mahkemeden bu yeni delilin kabulünü ister. Savcı şüpheyle bakar ama kabul edilmesine itiraz edemez. Mahkeme salonu tekrar çalkalanır, Miten'in yüzündeki soğuk tebessüm bir an için sarsılır çünkü artık savunması zayıflamaya başlar. Perde arkasındaki işbirlikçileri panikler. Hançer bu sefer daha kontrollü davranır. Öfkesi dinmiştir ama daha tehlikelidir. Çünkü öfke yerine soğuk bir kararlılık almıştır ve onun tek hedefi Miten'i açıkça ifşa etmektir. Sinem'in durumu ise hala kritik. Bir doktor raporu mahkemeye sunulur ama Sinem'in ifadesi halen alınamamıştır. Sesi kısılmış, hatıraları parçalanmış. Fakat ailesi bir şeyi biliyordur. Sinem'in gözlerinde gördükleri tedirgin bakış, ona itildikten sonra gördükleri birkaç anlık görüntü ve Miten'in o tanıdık, soğuk gülüşü. Duruşma boyunca medya her şeyi abluka altına alır. Fotoğraflar, manşetler, insanların spekülasyonları. Bazılarının Miten'i kahraman ilan etmeye çalışması, bazılarının ise onu iblise dönüştürmesi arasında mahkeme gerçekleri tek tek süzmek zorundadır. Hançer sokaklarda pankartlarla dolaşır, insanların kulaklarına gerçek hikayeyi fısıldar. Cihan masum, Miten yalan söylüyor. Bu sloganlar zamanla halk hareketine dönüşür. Bazı cesur gazeteciler, Miten'in geçmişini kazıdıkça kimlikleri, ortakları ve eski ilişkileri gün ışığına çıkarılmaya başlar. Ailenin içinde kişisel dramlar da büyür, kimin güvenilir olduğu, kimi suçlayacağı, kimi dışlayacağı. Fakat ortak tek şey, Cihan'ın temiz adının geri verilmesi gerektiğidir. Avukat, mahkeme dosyalarını bir puzzle gibi birleştirirken, Miten'in etrafındaki çetenin bazı parçaları yavaş yavaş düşer. Bir tanık beklenmedik şekilde mahkemeye koşar ve gizlice sakladığı bir ses kaydını sunar. Kayıtta Miten'in Sinem'i tehdit eden sesi ve o gece yaşanan çatışmanın belirli bir bölümü vardır. Bu kayıt mahkemede büyük bir kırılma yaratır çünkü Miten'in soğuk tavrı artık sadece bir iddia olmaktan çıkıp somut seslerle desteklenmiştir. Savcı bir an için duraksar, elindeki kozları tek tek oynar. Miten'in yüzü solgunlaşır, etrafındaki şüphe bulutu yoğunlaşır. Hançer'in çığlıkları artık mahkeme koridorlarında yankılanırken, insanların gözünde Cihan'ın masumiyeti geri dönüyor. Fakat Miten hala planlarından vazgeçmiş değildir. O, el altından manevralar yaparak yeni tanıkları satın almaya, belgeleri karartmaya çalışır.
Mahkeme gecikmelerle dolu, her yeni oturum yeni sürprizler getirir. Cihan'ın ailesi yorgun düşse de umudu yitirmez. Bir gece, mahkeme kapıları kapandıktan sonra Miten'in bir iş ortağı paniğe kapılır ve suçunu itiraf eder. Bu itiraf, Miten'in kontrol edilemez hale gelmesine sebep olur. Çünkü artık iş ortakları birer birer düşmeye başlar. İtiraflar zinciri, Miten'in miras üzerinde oynadığı oyunları, baskı mektuplarını, Sinem'a karşı uyguladığı psikolojik şiddeti ve nihayetinde Cihan'a atılan suçun nasıl kurgulandığını adım adım açığa çıkarır. Sedye üzerinde yatmakta olan Sinem'a dair anlatılanlar, onu bir kurban olarak yeniden inşa eder. Mahkeme halkı, onun hikayesini dinledikçe empati duyar. Savcı, bu noktada elindeki delillerle beraber Miten'i gerçek yüzüyle mahkeme önüne serer. Parmak izleri, telefon kayıtları, para transferleri ve tanık ifadeleri bir mozaik gibi birleşir. Miten, tüm bu baskı altında salonun ortasında bir çözülme yaşar. Soğuk tebessümü artık eriyor, gözleri kaçıyor, köşeye sıkıştığını hissediyor. Cihan'ın avukatı son bir hamle yapar ve mahkeme heyetine Sinem'in psikolog raporunu, olay anına dair yeni toplanmış delilleri ve Miten'in geçmişine dair belgeleri sunar. Jüri bunları sindirirken salonun havası değişir. Hançer, dışarıda bekleyen kalabalığa dönüp bağırır. Görüyorsunuz mu? Adaletin yolu uzun ama sonunda doğru olan kazanır. Ve gerçekten de zamanla halk desteği, belge yığınları ve itirafların birleşimiyle mahkeme Miten'in üzerine çekilen sis perdesini aralamaya başlar. Final oturumunda jüri kararını verirken herkesin nefesi tutulur. Cihan'ın ailesi, Sinem'in yakınları, Hançer, avukatlar ve Miten hepsi bir noktada birleşmiş gibidir. Çünkü adaletin terazisi, vicdanın terazisidir. Jüri, delilleri tartıp Cihan'ın masum olduğunu ve Miten'in manipülasyonları sayesinde suçun ona yüklendiğini kabul eder. Mahkeme salonunda önce bir şaşkınlık, sonra derin bir rahatlama dalgası yayılır. Miten, konuşacak kelime bulamaz, yüzündeki son soğuk gülüş de silinir. Hançer sevinçten ağlar, anneler, kardeşler kucaklaşır. Cihan özgürlüğüne kavuşurken Sinem hayatta kalmış olsa da iyileşme sürecine girer ve gerçek adaletin zaferiyle sessiz bir umutla yaşama tutunur. Ve perde kapanırken anlatıcı fısıldar. Bazen karanlık en derin noktasındayken bir ışık doğar. Cesaret, aşk ve inanç birleştiğinde gerçek mutlaka gün yüzüne çıkar. Perde iner ama şehir o gece bir daha aynı olmaz. Çünkü bazı maskeler düşmüştür ve geriye kalanlar kalanlarla yüzleşmek zorundadır.